Hocam canlı yayın.
Evet arkadaşlar, sorulara devam edelim. Hadi şöyle. Evet, ne diyor? Tehlikeli madde taşımalarında hareket kontrolü, bunları söylemiştik. A D R'ye göre araçta bulunması gereken donanımların tam ve sağlam olarak verilmesinden kim sorumludur diyor. Taşıyıcı, gönderen, araç sürücüsü, alıcı demiş.
Araç sürücüsü.
Evet, tabii ki burada tam olarak verilmesinden taşıyıcı, taşımacı, nakliyeci, bunlar hepsi aynı anlama geliyor arkadaşlar. Taşıyıcı deyince aklımıza hemen taşımacı gelecek. Tüm donanımların, yazılı talimatın verilmesinden, her şeyden vatandaşlar sorumlu oluyor.
Ama araba varlığını yokluğunu sıfır için bakacak mı araba teslim.
Sana verecek, sen işte bunları araçta bulunduracaksın ya da kontrolünü yapacaksın. Yani sürücü olarak görevin bu.
Kaybeder, kaybetti mi yapacak? Cebinde mi alacak?
Cebinden vermen lazım. Maaştan kesilebilir.
Duydun mu?
İkaz levhasında esas tehlikenin arttığı nasıl belli olmaktadır? İkaz levhası ifadesi, turuncu levha, bunlar hep genelde aynı anlama geliyor arkadaşlar.
Aa hocam. Adamı var.
altmış altı, otuz üç, seksen sekiz gibi ifadeler tehlikeli rakamların tekrarlanması suretiyle esas tehlikenin arttığını anlayabiliyoruz. Diğer şıklar ne demiş? İki tane ikaz levhası üst üste. Öyle bir şey yok. X yazılmalıdır diyor. Hemen de X'te su aklımıza gelecek. Bunu karıştırmıyoruz. Şerit falan olmuyor zaten. Tehlikeli madde taşıması için onaylanmış bir ambalaj aşağıdakilerden hangisiyle anlaşılır diyor. Herhangi bir işaret bulunmamaktadır. A D R R I T işaretinden, U N sembolünden, bir kurum tarafından verilen uygunluk belgesi. Bakıyoruz. Ambalaj diyorsa ambalajların üzerinde her zaman ne olacaktı? U N sembolü olduğu zaman biz bunun onaylanmış bir ambalaj olduğunu ne yapıyoruz, anlayabiliyoruz. Tehlikeli madde taşımacılığı yapan sürücü yazılı talimatından hangi bilgileri edinebilmektedir diyor. Yazılı talimat sorusu. Geçerli en yüksek hızlar, kaza anında yapılacaklar, bulundurulacak sevk kağıtları hakkında bilgi, güzergah hakkındaki bilgiler.
Ne hocam ben?
Evet, yazılı talimat sürücünün kaza anında neler yapacaklarıyla hakkında bilgiler içermektedir. Bunlar içerisinde yer alıyor.
Sınavlarda bunu yapsın olmaz mı? Allah ticaret
Yakında yakında olacak. Yakında yaparlar.
Normalde zaten adam birinci yanlış.
Ya diyor, onu kim biliyor adam söyledi.
Ya Şimdi size temel adamı getir, temel eğitim yaptığına uygulamalı verir sebzesini gelmez.
Buradan D hocam cevabı D.
Evet, muhtelif farklı tehlikeler olan maddeler için sınıf numarası dokuz. Yani tehlikeli maddelerin hem rakamsal etiketler, harf karşılıkları gelebilir. Yani sınavın yarısı direkt bunlardan da dolaylı olarak
Oğlum,
dokuz D hepsi.
bunlardan sorularda gelebilir. Aşağıdaki tehlike etiketinin anlamını bize sormuş.
B,
beş bir.
Evet.
İçindeki boş yuvarlaktan anlayabiliyoruz.
Ya adam
Oksitleyici bir madde. Ama şıklarda oksitleyici yok. Ne yazmış? Yakıcı aynı anlama geliyor.
B.
Parlayıcı, yakıcı, oksitleyici maddeler olarak karşımıza gelebilmektedir. A D R'de yer alan sınıf birdeki maddelerin taşınması için A D R'de belirlenen hükümler haricinde aşağıda belirtilen kurumların hangisinden izin alınması zorunludur? Sınıf bir demiş, açıklama yapmamış. Bunu biz bileceğiz. Sınıf bir patlayıcı madde ve içinde dinamit, karabarut, havai fişekler falan olduğu için İçişleri Bakanlığı'ndan onay almamız gerekiyor. Sınıf yedi olabilir, sınıf altı olabilir. Farklı sınıflar için izin belgesi olabilir. Sınıf yedi deseydi nereden izin alıyorduk? Enerji, radyoaktif maddeler, enerji ve tabi kaynaklar. Verilen ağırlığı yedi buçuk ton olan bir araç ile paketler içinde işaretleme mecburiyeti olan miktarda tehlikeli maddeler taşınmaktadır. Sürücü A D R'ye göre hangi evrakları aracında bulundurmalıdır diyor. Bir, eğitim kurumunda alınmış sürücü teknikleri belgesi, paket dökme maddeler için geçerli A D R belgesi, tehlikeli maddeler görevlisinin A D R'yi bildiğini belirten şeften alınan belge, aracın tehlikeli maddeler taşımasına uygun olduğunu belirten A D R belgesi. yedi buçuk ton olan bir araç paketler içinde işaretleme mecburiyeti olan miktarı taşıyorsa
Diyarbakır.
sorunun cevabı Bursa arkadaşlar.
Bursa.
Paket dökme maddeler için geçerli olan bir A D R belgesi sürücü bulundurması gerekiyor.
A D R böyle geçer.
D şıkkı da buna yakın ama bu araçlarda genelde bulundurulması gereken belge olarak da geçebilir. Başka e, sorularımıza
Yani bu kızı soruyanlar mısın? Bak, normalde baktığın zaman araç tehlikeli madde taşıma uygun olduğunu belirtmesi gerekiyor. Burada
Orada şimdi bir şey olsaydı hepsini işaretledim.
<laughs> kesin koyarlar. Yani.
para lazım babaya. O yüzden bir hata yapacağız.
Şuna bakalım. Şuradan da biraz soru çözelim.
Bizden alsın parayı versin size.
Evet, gördüğünüz gibi burada da sorularımız var. A D R'ye göre diyor, tehlikeli madde taşıyan araç şoförüne kaç saat temel eğitim verilmelidir? Belgesi kaç yıl geçerlidir?
Beş
Tek beş yılda cevabı yakalayabiliyoruz burada gördüğünüz gibi. Diğer şıklar da yok.
on sekiz saat uygulama.
on sekiz saat bilgisi de doğru mu? Doğru.
Mesela
Soruda sadece temel eğitimi sormuş. Tankı sormamış. Tankı dese on iki saatte ekleyebilir.
bazen bunu sadece saatlerini soruyor.
Evet, bazen sadece saat olarak da soruyor.
Mesela kaç saat öğrenci? on sekiz saat.
Evet, yani ilk alanlar. Yenileme hariç ilk defa alanlar ilk defa on sekiz saat temel eğitime katılmaları gerekiyor.
Yenilemeyi soruyor.
Yarısı. dokuz saat temel eğitim. Yine sınıf bir patlayıcıyı sorduğu için az önce cevaplamıştık.
Ya o da B.
İçişleri Bakanlığı. Bunlar ne yapmış? Şıkların yerini değiştirmiş. Soruyu biraz değiştirerek. Ama bu sefer sınıf birin yanına patlayıcı olduğunu da göster söylemiş yani.
O da böyle.
Tünel kategorisi tek harf verilmiş, D olarak verilmiş. Tek harfli olan tünel kodlarında ne yapıyorduk? Biz D tünelinden geçemeyeceğimizi biliyoruz zaten. Bunun haricinde bir tek elimizde E var. Ama soruyu sonuna kadar dikkatli okuyun. Bak geçemez. Geçebilir de diyebilirdi yani. Geçemez dediği için E ve E tünelinden araç geçemeyeceğini yorumlayabiliyoruz. Hemen altına slash'lı bir soru var. Slash'lı soruyu Cemil Bey cevaplasın.
Şöyle bak.
Bir soru
Evet. E slash E olan paketli ürün taşıyan bir araç hangi tünellerden geçebilir diyor.
Benim haricinde giren A, B, C.
Herhalde yok kesinlikle.
A, B, C'den geçiyor değil mi?
A B C'den geçer diyorsun.
A, B.
Niye? Çünkü Cemil Bey ne yaptı?
A, A,
Paketli taşındığı için tünel kodu E olarak belirtti.
E olarak.
Tank deseydi C olacaktı. Ama E. E tünelinden geçemiyor bu araç. D kalanından geçebiliriz. Ben ne bunlar? A, B, C ve D tünellerinden geçebiliriz.
Hadi devam.
İlk bölüm tank taşımacılığı, ikinci harf ambalaj paketli taşımacılığı ifade ettiği için soruya da dikkatli okuyoruz. Geçebilir dediği için bu şekilde soruları cevaplıyoruz.
on dokuz.
Paketleme grubundan kesin soru geliyor demiştik. Bunları taşıma evrakının içerisinden de sorabiliyorlar. Direkt de sorabilirler. Yüksek. Birden üçe doğru yükseliyor. Yüksek bir. B şıkkı. Yüksek tehlike derecesi olan bir madde. Yükleme yerinde bir kaza olmuş ise yetkili makamlara gönderilecek kaza raporu kim tarafından hazırlanmalıdır diyor. Evet, yükleme yerinde, seyir halinde böyle farklı soru çeşitleri oluyor.
Deme yerindeyse şoförler
Şoför, alıcı, gönderen, yükleyen. Aynen. Yükleyen, başta sorumluluk yükleyendedir burada. Yani biz de şoför olarak yüklersek sorumluluk bize de geçmiş oluyor. Kaza raporu. Kaza raporunun oluşması için de belli şartları falan da var. Onları da Burada da zehirli gaz maddelerin sınıf etiketini direkt bize sormuş.
C.
Hemen buradan gaz dediği için iki rakamını bulacağız. Burada bir tek nerede var? C'de var. Bu kapalı da varsa bu madde zehirli bir gazdır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yanıcı katının etiketini sormuş. Böyle peş peşe birkaç tane etiket soruları gelecek. Bunları cevaplarsın.
Ne böyle yazsana?
Zaten ondan olmadan geçemiyorsun.
Aynen bunlar.
Eskiden çok kolaymış. Bak. Şimdi de böyle yapıyoruz ama.
Hangisi organik peroksitleri sınıf etiketidir diyor.
Evet.
Peroksitlere bakıyoruz hemen. beş nokta ikiye bakacağız. Bu da Denizli'de var. Yani
Yanlış anlamı.
Kendi kendine yaptın. Kendine Ali, kendine Ali beraber hocam.
evet, kendi kendine yanan katı maddeler dört nokta ikinin levhası. dört birin levhası. Yanıcı katılar. Turuncu renkli tabela üzerinde tehlike numarası X dört yüz yirmi üç olan maddenin tehlike numarası önünde X hangi anlamı taşımaktadır?
Ne hocam? Sen de çok başarılı.
Evet, X'ten hemen yakalıyoruz. Suyla alakalı bir şık bulacağız. O da D şıkkında var. Suyla teması halinde tehlike reaksiyon oluşturabilir anlamını taşımaktadır.
Sana geldim.
Oğlum oradan bunlar da ediyorsun bana bakıyorsun.
İşte soru çözdükçe, konu tekrar yaptıkça alışıyorsun yani. Direkt rakam sorusu gelmiş yine burada. Radyoaktif maddelerde sınıf yediden yakalıyoruz. Evet. Yazılı talimat ne maksatla hazırlanır diye sormuşlar burada. Yazılı talimatlar A şıkkı bir kaza olay olduğunda nasıl davranacağı hakkında mürettebata yardımcı olması için hazırlanır. B'de yolculuk esnasında güzergah konaklama yerlerini belirlemek için. C'de yükleme boşaltma esnasında araç mürettebatını uyması gereken kuralları açıklamak için. D'de tehlikeli paketlerin nasıl açılıp kapatılacağı ile ilgili bilgiler var. Evet. Yazılı talimat dört sayfada oluşuyordu. İşte ilk sayfada talimatlar, sonra tehlike sınıfları, malzemelerle ilgili bilgiler olduğu için ilk sayfadaki bilgiler kazalarda nasıl davranacağı hakkında esas amacımız bu. Palet, paket yüklü araçlara tehlike etiketi aracın neresine takılmalıdır diye soruyor. Evet. Tehlike ikaz levhası sorularından.
Dört tarafı. Evet.
Aracın dört tarafına o konteynerler.
Dört tarafı. Hocam.
Arkasında abi, önünde arkasında.
Paket yüklü araçlara tehlike etiketi takılmaz diyor. Sadece önüne ve arkasına turuncu levha takılması gerekiyor. Paketli taşımalar. Doğru mu? Tehlike etiketleri de yine tanklarda, dökmelerde.
Paketleyemiyor.
Ama tabii bunun da istisnası var mesela. Radyoaktif maddelerde, e, bulaşıcı maddelerde etiketler kullanılıyor ama genel olarak sadece boş turuncu takmamız yeterli olmaktadır.
Zaten.
Yüklü işareti ne yapıştıracak? Sök şeridi rüzgar boşaltma yerine yapıştıracak.
Aynen. Peki tehlike etiketlerinin amacı nedir diye sormuşlar. Tehlike etiketlerinin amacını sormuş.
A.
Taşınan maddenin tehlikesi ve sınıfı hakkında bilgi vermektedir. Söz konusu araçtan uzak durulmasını gerektiriyor. Kazalarda kullanılan bir uyarı levhası. E hiçbiri.
A.
Evet, biz ne yapıyoruz? Tehlike etiketine bakınca maddenin yanıcı mı, bulaşıcı mı olduğunu görüyoruz. Ayrıca altındaki rakamdan da sınıfını da öğrenmiş oluyoruz. Araç sürücüsü bir yangını söndürürken nerede durmalıdır diyor. Rüzgarı karşıdan, arkadan, soldan.
Rüzgar arkadan alacak.
Evet, her zaman rüzgarı arkamızdan alarak hem de kendi güvenliğimiz için.
Sen hangi taraftan aldın? Sadece ondan da hortum çıktı.
İstanbul'da
Ne diyor? Soldan mı diyor? Ne diyor?
ortadan ortadan aşağı doğru.
Bence de çıkmış.
Şey, bu sızma durumu kaynağına göre değişebiliyor. Onlara bakarız şimdi.
Hocam demek ki soru aynı, aynı soru başka şekilde yapıyor. Doğru Bak o dedi.
Evet. Bak burada kod sorusu var on altıda. Hangi harfler ambalajlama grubunu belirtmektedir diyor. A, B, C, X, Y, Z, M, N, P, U, V, P. Biz kodların içerisinde X, Y, Z'lerden bahsetmiştik hatırlarsanız.
Paketleme.
X paketleme grubu bir, iki, üçü kapsıyordu. Y iki, üçü kapsıyordu. Z sadece üçü kapsıyordu.
Aynı zamanda X, Y, Z olarak da kullanılıyor. Bunları gördüğüm salak yalandan soruyor ya.
Evet, burada da ne sormuş? Aşağıdaki resmi verilen levhanın üst yarısındaki rakamlar neyi ifade etmektedir? Bunlar zaten taşımasını kendiniz de levhasını takıyorsunuz zaten. Çok tehlike yoğunluğu artmış bir durum var burada. Yani çok tehlikeli yanıcı sıvı madde. bin iki yüz üç. Evet. Gördüğünüz gibi biz ne demiştik bu levhaya?
Aşağıdaki resim
Sınırlı miktar hangi şıkta var? B şıkkında var. Sınırlı miktarlarda paketlerle taşınan tehlikeli yükleri belirtmektedir. on dokuzda A D R'ye göre tehlikeli maddeler kaç ana sınıfa ayrılmaktadır? Evet, esas sınıflarımız bizim toplam dokuz olduğu için cevabımız Bursa.
Dokuzda bir tane de miktar on. Bir tane
Bunlar eski hız limitleri, değişelim.
Onu ben sildim orada.
Sürücü yazılı talimatları ne zaman okumalıdır diyor. Taşımaya başlamadan önce, yolda mola verdiğinde, aracı yıkamadan önce, taşıma bittiğinde diyor.
Her abi mola vereceğim.
Evet.
A D'den A D'ye bak.
Hem, hem yazılı talimatları taşımadan önce alıyoruz hem de sevkiyattan önce okumamız gerekiyor.
A D'den A D'ye.
Şunlar emekli olduktan sonra oluyor.
Beyaz biliyorsanız bilin yani.
Ondan sonra
Polis soruyor abi diyor, bu iş geldi polis.
A D R'ye göre araçta bulunması gereken teçhizatlara aşağıdakilerden hangisi dahil değildir diye sormuşlar. Yangın söndürme tüpü, işaret fişekleri, kıvılcım çıkartmayan el lambası, tekerlek büyüklüğünde uygun takoz diyor. Tabii ki işaret fişeği olması çok riskli bir durumdur arkadaşlar.
Böyle sonra
Evet, yirmi üç ve yirmi dörde bakalım.
Kullanırken ne zaman
Böyle sorarlarsa yetmişe geçer.
araç
Hepsi ben
Bunlar iki bin onların soruları ya.
ne zaman
Abi bunlar vallahi kolay ya.
He.
yüksek
Ama bu sorular çıkmıyor bak, haberiniz olsun. Ben girdi bizim yani.
Bunlar çıkmıyor lan.
Bak, bak doğru. Bunların şeyleri geçmiş, cevapları geçmiş. Sormalar ama denk ya.
Lan lan alengirli yapmışlar.
He. Tamam.
Burada basit soru. Soruyu zorlaştırıp sormuş. Halbuki aynı cevap. Halbuki da
Araç kullanırken ne zaman
Kafa güneşlik.
veya sert fren yapmalarda karışıyor zaten şarj.
Dediği gibi şeyin çoğunu rakama dökmüş. İşte rakamlar çok bunlar.
Harf koymuş. Rakam koymuş. Kafamızın içine.
Taşınmasının araçta bulunması gereken
Allah şuraya bak. Tabii.
İlk yardım.
Yazılı talimat zaten. Parantezinde açmış içine kaza talimatları diyor.
Ha. Daha adam gördüm ya.
Düşmanlarının ya zorlan kaçırmada yani. Sen ya ondan sonra kim var?
Bir abi yanında masum masum bile karışmadım.
Koyun süt var diye.
Ne oldu şimdi?
Bu da süt var niye biz?
Araç kullanırken ne zaman yük için büyük fiziksel etkiler oluşmaktadır?
Sert fren yaptığında dolayısıyla ana ekranda gitti. Kapandı işte. Ters bitti.
Oy.
Sert fren yaptı.
Yine mi hallettik ya? O zaman ne yapıyoruz? Deneme sınavı yapıyoruz. Nasıl fikir arkadaşlar? Hemen size kalemlerinizi, kağıtlarınızı alın.
Yani ya.
Evet hocam ya.
Evet.
Evet bak.
Ne yapıyorsun?
Devam yapın.
Herkes kendi çözüyor.
Kalem kitap mı?
Yok ortak da olabilir hocam bazen.
Yapar ya.
Kitapta mı yapacağız?
Evet. Sayfa yüz otuz dokuzu açıyorsunuz arkadaşlar. Burada birinci sorudan başlayarak kırk tane soruyu çözüyorsunuz. Sonra bunu beraber sağlamasını yapacağız.
Kaçtan kaça?
Birden ona kadar.